Şu camı kapatalım da ses.
<laughs> Evet, Levent hep aynı hareketler ha. Kafayı sallıyor. Başka hiç icraat yok.
Şöyle bir yan.
Önce bir olayı anlatsana Fatih. Ne yapıyoruz?
Evet.
Evet dede.
Sığır gibi kayda giriyorsun. Tarih, saat.
Bugün ayın kaçı? <laughs>
Yedisi.
Yedisi mi?
Raporundan hesap et.
Ee, yedi sıfır dört iki bin yedi saatlerimiz on altı elli. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Kefken'e doğru gidiyoruz. Bir ince mangal yapacağız.
Kim görüyormuş ki? Gördüğünüz gibi gidiyorsun.
Oğlum şu anda bak yol tutuyorum ben.
Evet.
Şu anda bu Kefken yolu bilen bilir yani. A- ayrıntıya fazla gerek yok. Şöyle yaylaları falan çekiyorum biraz.
Her neyse şimdi size bir soru moruk. Dünden beri çözemedim bir soru.
Ha.
Sistemde bak üç defa mesaj yolladım. Birisine kontür yollayacaktım. Dün akşam kafam güzeldi.
Ee?
Yanlış kişiye yollamışım. Ondan sonra bir daha yolladım. Numarayı düzelttim. Hep aynı soru geldi bana. Sistemde kayıtlı kontör transfer talebiniz bulunmaktadır.
Öteki gitmeden diğerini göndermez.
Gerçekleşmesi için evet, iptal
Evet demedin mi sen?
İptal demesin.
iptal etmek için iptal yazarak yirmi altmış dörde gönderin. Şimdi evet yazarsam hangi numaraya gidecek?
İlk gönderdiğin gider.
Ya o yanlış kişi o zaman.
Evet.
O zaman ne yapacağım? Ömür boyu kontörü.
İptalle yollayacağına yeniden yolla kontörü.
Komple iptal değil mi?
Ben de ben de öyle
Neyse.
Yani.
yaptım da.
Kaydı bununla doldurma.
Ben de öyle yaptım ama olmadı.
Kısa bir ara veriyoruz.
Başka hani bu mesaja
<laughs> Yerden devam ediyoruz.
Duraklar var orada, durdurma.
Levent sorunu çözdün mü?
Çek aşağıda şu an.
Hala uğraşıyoruz. Bir araba çekelim şöyle. Bunu YouTube'a koyalım mı lan? He? Şu anda seyrimiz yetmiş kilometreye devam etmektedir. Kaptan şoförümüz <laughs> Vedat Karakaş, ben muavininiz İsa Fatih Korkmaz ve üç adet yolcumuzla birlikte <laughs> Kefken semalarına doğru ilerliyoruz.
İyi mangallar diliyorum.
Yolculuğumuz yaklaşık bir saat olup Kandıra'da meyve sebze almak için mola vereceğiz. Bir nevi ihtiyaç molası.
Yalnız yolculuğa eksik çıkıyoruz, onu da söyleyeyim.
He, Altuğ. Altuğ kardeşimiz için de
Gezgin, ünlü gezginimiz bizimle birlikte olamadığı için
Altuğ, eğer bu videoyu izlersen ne kadar <laughs> üzgün olduğumuzu bilmeni isteriz.
anla ki biz mangal yaptık.
Bak Levent şu anda seni arıyor sanırım ama ulaşamıyor.
Altı hep Fatih'in şerefsiz.
<laughs> İnanma, inanma. Mesela bilahare ben sana anlatırım iş yerinde durumu. <laughs> Urfa sana küsmüş mü bu? Ne yapıyorsun Levent ya?
Ne yapıyor?
Telefon hala kullandı.
Biraz kıssana Fatih.
Siyah dantelliymiş ha.
Az önce Levent altının ne olduğunu kaçırdı ama siz de kaçırdınız. Kamera kayıtta değildi.
Ananın ama müşteri hizmetleri nerede?
Senin aradın zaten müşteri hizmetleri oğlum.
Müşteri hizmetleri için demiyor ki, hep kontrol almak için, hat almak için. Eğlence dünyanızı sikeyim sizi.
Biraz geç bir bip oldu.